Utanma mı, utanmazlık mı? Utanma duygusu, yeryüzünün en değer ölçüsü yüksek insan karakterini ikmal eder. Ki bu duygu bir sınıfa, zümreye, kişiye, devlete, millete ya da inanç noktayı nazarında onun inhisarında olan bir şey değildir. Olmamıştır da. Bunu karaktere dönüştüren de salt eğitimle okulda, ders kitabında öğrenilmez, tatbik edilmez. İnsana o duygu verilemez. Yaşam biçimine de, gelir düzeyine de, yaş ölçüsüne de bağlı değildir. Utanma duygusunun bir insanda kimlik bulması subjektiftir ve tarihseldir. Daha açık bir ifadeyle sınıflar üstüdür. yediden başlar, yetmişine dayanır. Özü itibariyle bir bütünlük arz edilirse, bu duygunun vücut bulduğu menba hiç kuşkusuz ki aile terbiyesidir ki en belirleyici rol de buradadır. Ancak çevresel ve yaşam biçimi kadar kişi hayata merhaba dediği an itibariyle bazı davranış kalıpları, hisleri, duygu beyanları, düşünce ve ekonomiksel dengeler birer belirleyici rol oluşturmaktadır. İçselleştirme sürecinde kendine adaptasyonlaştırmaktadır. Ki bu da davranış biçimine de kimi yerde frenleme noktasında sorgulama yaptırıyor. Yeri ve zamanı gelince bazı davranışlara, zorlamalara, kendi yaşam karakterine uymayan, kendisine yediremediği hal ve hareketleri yaptığında utanma duygusu fren koduyla kırmızı kart gösterir. Ne oluyor sana? Nedir bu yaptığın? Yapma, kendine gel, ayıptır. Bak sonra utanırsın, yaptığın utanç verici der. Ve yanlışa düşmeme ve haya noktasını aşmama adına kontrol mekanizmasını teşkil eder. Eğer ki duygu, karakteri, yaşam kültürü, biçimi ve minvaldeki kontrol mekanizması teşekkül sahibi ise, çevresinde istediği kadar arsızlar, hırsızlar, iffetsizler, namus, şeref ve haysiyet yoksunu kişiler olsun fark etmez. O üstünlük sahibi, ar duygusu hep üstünlük vasfıyla bunlardan olmazsınız dedirtir. Ve kimsenin de söz söyleme hakkına haiz olamayacağı gibi ne bu hal deyip dürüstlük taslayamaz. En önemlisi de kontrol edemez, vesayet üretemez. Her ne kadar var olan dünyevi iğrençliklerin oluşturduğu çark duygularda sömürü zehirlenmesi yapsa bile kişisel üstünlük, şeytana uyma, şeytana lanet getir diyerek karşı durur. Bilmediği, görmediği, nereden geldiğine vakıf olmadığı her neyse el sürmez, kendi hanesine çekme adına hamle geliştirmez. Hak hukuk gaspına girmez. Yolsuzluk, usulsüzlük, rüşvet, adam kayırma, gasp gibi hallere meyil vermez. Daha üstün bir vasıf ikmali de çıktığı yol hangi rotayı gösterirse göstersin, ister siyaset, ister iktisadi, ister bilmem ne olursa olsun, ihanete uğrasa da, hançerlense de, envai hileli desiselere maruz kalsa bile o utanma duygusu velev ki fırsat eline geçse bile karşılık verme gibi bir gafleti, aynı seviyeye düşme halini frenler. Ve der ki o haindi, siz hain olmayın. O şeref, haysiyet ve puşluk arenasının ifridiydi, siz olamazsınız der.
Belki bu yolda kayıpları çok olur. Belki makam, mevki bir şey olamaz ya da var olanı kaybeder. Belki çevresinde birileri enayi aptal diye görür, ifade edebilir. Yani ağır bedeller ödeme durumuna düşebilir bu ar duygusunun karakterinin kamil haline. Ama kişide öyle bir şeref ve haysiyet vicdani üstünlük bırakır ki ne bu hayatta ne de ahirette utanma diye bir duygu yaşamaz. Ama değilse işte o zaman da utanmazdır. Hele ki makam, mevki, şan ve şöhret kulvarına şeytani ruhla dahil olmuşsa en büyük ifritlerden biri haline gelir. Muazzam bir hayasızlık, muazzam bir ilkesizlik, muazzam bir arsızlık, şeref, namus ve haysiyet yoksunluğu oluşturan kulvarın at koşturucusu olarak arz-ı endam eder hale gelir. Belden aşağı, belden yukarı envai kötülüğü icra etme kadar çevresindekilere de sıçratma noktasında her yol mubah olur onun utanmazlığına. Ne mertlik tanır ne de insani ve vicdani bir rahmani tanır. Hele ki bulunduğu kulvar siyasi alansa ve o kişi de siyasi karaktere sahipse ve tüm siyasi hayatıyla kariyerini tilki misali kurnazlık ve ayak oyunları kurarak yapmışsa, binlerce kilometre uzaklaşmak en büyük kurtuluştur. Çünkü ne oturduğu koltuğa ne üstlendiği siyasi misyona hayır getirmeyeceği gibi bilakis dava deyip davasızlığın at koşturucusu kimliğiyle yıkımın baş aktörü olur. Ki bugün birçok bölgenin olduğu gibi Diyarbakır'ın yaşadığı en büyük travmatik utanma duygusundan arınmış siyasilerin hegemonyası altında. İşte bundan dolayıdır ki mide bulandıran bir hal yaşanmaktadır. Çünkü siyasi kulvarda yaşanan arsız haller, utanma duygusunu kaybetmemiş sıradan insanlarda tiksinti uyandırdığı gibi bunlarla mı yol yürünecek sorusunu ikmale getiriyor. Denir ya, çıkmaz sokak gibi. Ama ipin ucunun kaçırılmaması noktasında böylesi utanmazlardan arınmak gerekir. Ki sadece siyasette değil, yaşamın birçok alanında bu kesimlerin temizlenmesi lazım. Sonuç itibariyle yeniden utanma duygusunun üstün kimliğini şahlandırmak, varlığını geliştirmek ve büyütmek için ki bu yol aynı zamanda toplumun da ülkenin de bugünü ve yarını açısından daha ilerici, güvenli, istikrarlı, istiklali ve istikbali çözüm reçetesi olarak görülmesi noktasında tek sığınma limanı yapılmalı. Bizi bizden eden, değer ölçülerimizi arsızlıklarıyla erozyona uğratıp güç kaybını oluşturandan kurtulmak lazım. Toplum aydınından cahiline, zengininden fakirine, irisinden ufağına kadar bu inancın koşusunda. İlla ki finiş olmalı. Başka da çare yok. Günün sözü. Senin güzel yeteneklerin dahi olsa, kibirli ve cimriysen, ar damarından yoksun hale düşmüşsen, diğer özelliklerine göz atmaya bile değmezsin.